Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Escape Run Endless Die Fun diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Troll oyunuymuş. Duyduğum kadarıyla bir bakalım şimdi. Şuradan geçip buraya girmem gerekiyor ama geçtim, evet. Bu ilk level basitti arkadaşlar. Şimdi buradan geçmem gerekiyor ama ne troll bakalım. Oo, bak bak bak. Tam zıplayacağım. Arkadaşlar onun için yavaş. Aa, yeni kostüm açıldı bu arada da arkadaşlar. Oyunun trollerle dolu, onun için dikkatli olmak gerekiyor. Bak bak bak. O. Tamam, girdim arkadaşlar. Zor, bayağı oyun zor bu arada arkadaşlar. Aa, direkt baştan. Tamam. Zıplamam gerekiyor. Aa, ne oluyor? Tamam arkadaşlar. Birden duvar var ya, geri geldi. Yok yok. Hayır. Arkadaşlar yanlışlıkla bastım. Para verdi de. No thanks diyelim. Normalde buradan direkt ilerlemem gerekiyor. Oo tamam. Bu trollün trolü. Yani düşüyormuş herhalde. Bir dakika, direkt boşluğa atladım. Hayır, istemiyorum. Evet arkadaşlar. Ben basmıyormuşum. O kendi reklam görmüş de çark varmış. Bedava. Hadi hadi, ne çıkacak? 5 lira çıktı. Allah razı olsun. Hemen hızlı geçmem gerekiyor. İstemiyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten hızlı geçeceğim bu sefer. Reklam izlememek için. La. Arkadaşlar. Lan ne oluyor? Arkadaşlar oyun beni kandırdı. Arkadaşlar sonda yine bir troll varmış. Bak. Bu sefer direkt beleşe düştüm var ya. Aa! Kenardan. Evet arkadaşlar, parayla ne alındığını bilmiyorum bu arada. Bakayım sonra. Home. Alınmıyor herhalde bir şey. Alınıyor da olabilir onu da. Tam nasıl ya arkadaşlar? Kenardan düşmedim ki. Evet dostlar, gerçekten zormuş. Ne? Arkadaşlar gözünü seveyim, ben hareket bile etmedim.
Bak. Ya daha yeni olmuştu. Evet, bu sefer gerçekten alacağım arkadaşlar. Yeter çünkü bu kadar. Bak. Tamam. Yetti arkadaşlar bu kadar yani. Hayır, istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum, ben bir şey istemiyorum. No thanks. Şöyle gidelim geri, gidelim geri gelelim. Gidelim. Oo! Ne oldu ya? Evet arkadaşlar, <laughs> ne olduğunu inanın gram anlamadım. Direkt koşmam gerekiyor. Tamam. Buradan da buraya. Tamam. Güzeldi arkadaşlar. Yine zordu. Zaten zor bu yeterince. Bak bak, hareket ediyormuş. Onun için böyle zıplayarak küçük küçük gidip geri gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, next diyeceğim sonraki. Tekrar hadi. Yine bakalım troll neymiş. Burada pek bir troll yok. O. Tamam, buna ileri atlamam gerekiyor direkt. Aa, yanlışlıkla zıpladım. Tamam arkadaşlar, bu sefer geriye zıplayarak deneyeceğim. Tamam, oldu. Bu da ileriye gidiyormuş, tamam. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar, geçtik. Değil. Evet, yine no thanks. Arkadaşlar oyunda Allah'tan reklam çıkmadan uyarıyor. Şimdi ben buraya atlayacağım tahminen, aynen. O oradaki de geliyormuş. Tamam. Tamam, yani oradan sonra geri kaçmam gerekiyor. Aa, tamam. Umarım başka yoktur. Tamam. Hemen geçelim next. So, bakalım yine ne troll var. Ben buraya atlayayım direkt. İnşallah bir şey yoktur. Arkadaşlar. Lan ne oluyor? Hayır. Aa! Anladım, hızlı geçmem gerekiyormuş. Arkadaşlar direkt alıyoruz. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Aa! Aa! Ah, tamam geçtim. Son anda var ya arkadaşlar. Son anda geçtim. İstemiyorum. Buraya mı atlamam gerekiyor? Bir şey mi gelecek acaba? Zıplanmıyor çünkü. Ben dedim, ben dedim, ben dedim, ben dedim. Tamam. Şimdi gidebilirim.
Tamam arkadaşlar. Korka korka ilerliyorum var ya. Hemen level 11'e gelmişiz. Şuradan yine bir şey olacak değil mi? Oo! Tamam. Oradan tekrar geri zıplamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben oradan geri dönmem gerekiyor bakın. Geçtim ya. Hop. Bir dakika. Azıcık ilerlemem. Hop yapmam gerekiyor. Sonra da zaten bitiyor. Tamam. İstemiyorum kardeş. Daha kaç kere basacağım. Çok kolay bir yol değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım şimdi başımıza da gelecek. O. Aa! Üstünden geçtim. Çok saçma. <laughs> Neyse tamam. Güzeldi, yine güzel yendik bu arada. Aa tamam, yine üstünden geçtim. Yine olacak bu. Aa, bu sefer geriden geldi. Üstünden mi? Tamam. Geçtim arkadaşlar, yine geçtim. İstemiyorum. Tavuk skinimin açılmasına bu arada çok az kaldı da. Ya, kostümüm arkadaşlar. Ne? Oo. Aa, ha, orada kalmam gerekiyormuş bu sefer, tamam. Otomatikman refleks. Oo tamam tamam. Eyvallah, güzel. Harita beni kendi götürdü çıkışa ya. O gelecek net eminim. Aa, aşağı atla. Ne yapacağım anlamadım. Evet arkadaşlar, tekrar deneyelim. Şimdi benim şöyle mi yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Ben direkt aşağı atlayacağım bir. Bak burada ne yapacağım ben hiç bilmiyorum bu arada. He, yok oluyormuş tamam ya. Yok oluyormuş arkadaşlar. Tamam şimdi anladım, tamam. Coinsleri toplamam mı gerekiyor? Kesin bak sonda bir şey var. Aa, ben dedim ortalarda ya da sonda diye. Evet arkadaşlar. Oradan şimdi buradaydı değil mi, eminim, evet. Şöyle. Alıp geri gelmem gerekiyor. Buradan zıplayacağım. Şuradaki coins'i de alalım. Ve gireceğim direkt arkadaşlar. Evet. No thanks. Next. Aa, bakalım şimdi ne var. Hoppa hop.
Atlayacağım direkt ben. Aa, ben de diyorum bu coins niye alınmıyor? Sondaki alınıyormuş. Evet arkadaşlar, sonda zıplamam gerekiyor direkt son şeye gelince. Şöyle son bura. Sondan bir önceki miymiş? Tamam. Sondan bir öncekiymiş. Yani bu. Ben buradan direkt böyle zıplarım. İstemiyorum. Evet, tekrar next diyeceğim. Şimdi bakalım ne çıkacak. O yukarıdaki coins var ya, onu almayacağım. Umarım bir şey olmaz. Tamam, evet geçtim. Kesin onu alınca bir şey olacaktı bu arada, net. Onu diyeyim de. İşte gelmeden bir zıplayalım. Bu yine şey mi? Aa. Gizli basam. Ya. Tamam arkadaşlar. Anladım, mantığı anladım arkadaşlar. Şimdi şöyle gideceğiz. Şöyle de gideceğiz ama buradan ne yapmam gerekiyor onu bilmiyorum. Şöyle yapıp geri buraya mı geleceğim? Aa, kenardan düştük be. Evet arkadaşlar, bir bakayım bu levele geçemezsem çünkü bitireceğim. Tamam. Şimdi ne? Tamam, reklam gelmezse bir daha deneyeceğim. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Böyle yapıp geri geleceğim. Buraya zıplayacağım. Buradan da buraya. Tamam. Anladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Bölüm bu kadardı. Eğer ki severseniz oyunu yorum falan atarsanız arkadaşlar bir sonraki bölümde getiririm. Büyük ihtimalle geleceğim ama siz yine de like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.